Peygamberimiz hayatının büyük bir kısmını devenin sırtında geçirdiğini biliyoruz. Peki siz hiç peygamber sünneti diye cübbe sarık giyen, şalvarlarla dolaşan alimciklerin Mercedes'ten inip deveye bindiğini gördünüz mü? İslam'ın ilk mescidi yapılırken peygamberimizin çalıştığını biliyoruz ve bunu anlatan dünyaya tırmık kadar yararı olmayan alimciklerin bir iş yaptığını hiç gördünüz mü? Vaazlarında peygamberin yatacak bir çulu vardı, fakirliğim övüncümdür sözünü hatırlatarak ahkam kesenlerin hiç çul üstünde yattığını, paralarını, holdinglerini halka dağıttığını gördünüz mü? Ha pardon, gerçi bizden sonra cennete girmek istiyorlardı. Haksızlık yapmayayım. Komşusu açken tok yatan bizden değil diye vaaz verenlerin hiç aç yattığını gördünüz mü? Aa, gerçi pardon, onların komşuları zengindi sanırım, karıştırdım gene ben.